Herkese merhaba arkadaşlar. R D R iki gizemlerinde bugün çılgın mucit Nikola Tesla gizemini araştıracağız. Şu an oraya yakınız ama ben tabi haritayı açıp yine göstermek istiyorum size. Bu arkadaşla karşılaşacağımız ilk yer haritanın bu noktasında yer alıyor arkadaşlar. Tam olarak burası. Şöyle oraya atımızı sürelim. Atımızdan inelim ve kapıdan geçerek şu mucidin yanına bir gidelim bakalım. Orada kendi kendine saydırıyor bir şeyler. Yaklaşalım. Selam verelim.
You okay, buddy?
Şu ara bandı kaldıralım.
Fantastic. You Americans are nothing but shysters and traitors and slippery-tongued ballsuckers.
Evet, böyle daha iyi. Adam bayağı bir dertli arkadaşlar.
I'm inclined to agree.
Siz Amerikalılar düzenbazın tekisiniz diyor.
Here, help me, please.
Ve yardım istiyor bizden.
Time to work. A bloody smile. <laughs> No problem, Marco. You are the great genius, so we shall the hot poker up the ass. Say thank you, Marco. Thank you. Oh, thank you.
What are you, some kind of European toy maker?
No, I am a fucking genius with poker up the ass, like I say.
Ben bir dahiyim diyor. Eline bir tane bir şey tutuşturdu, bir cihaz.
Hello? Do I look like I should entertain children?
Tabii bizimki bu tür şeylere yabancı olduğu için nedir bu, oyuncak mı diyor.
No, he says.
Adam da kızıyor, tepki veriyor.
<laughs>
Ne oyuncağından bahsediyorsun sen falan gibisinden.
I am the savior of humankind.
Şimdi elindeki bu gemi maketini suya yerleştirdi.
Yes, you meet him. Professor Marko Dragic. <laughs> The one the silver-tongued American betrayed and not paid the money to. Yes, he told the shit, man.
So, uh, what's this toy about?
Bu görevi bundan iki yıl önce oynamıştım.
It is not a toy, Big Nuts.
O zamanki sistemim çok kötü olduğundan inanılmaz kötü bir görüntü kalitesi vardı.
It is demonstration of my genius, of my ideas about the source of life.
Yani kalitesiz bir görüntü vardı daha doğrusu.
Oh, it's a toy boat.
Şimdi yüksek kalitede yeni ekran kartım, yeni işlemcimle ultra ayarlarda görevi yapacağım arkadaşlar.
Yes, it is a toy boat that I can power remotely using electricity and waves you cannot see.
Good for you. Ways I cannot see.
And still the investors will not come. Just a couple of old ladies and a moron. <laughs> Ladies, please. <clears throat> Ladies! <laughs> Gentlemen!
Hanımlar ve beyler, buyurun, hoş geldiniz.
Enchanté. Hello, hello, sir.
Hoş geldiniz efendim.
<laughs> Okay, uh, how is the piles?
Basurunuz nasıl oldu?
Yeah, good, good, good.
Biraz da patavatsız tabii.
Okay, my friends, you are about to witness history.
Kadınlar bakıyor ne diyor bu diye. Dostlarım, tarihe tanıklık etmek üzeresiniz. Tarihe tanıklık etmek üzeresiniz.
A demonstration of my infinite insight.
Sonsuz içgörümün bir gösterisi.
All of us, we feel old.
Hepimiz kendimizi yaşlı hissederiz.
You, you are old.
Siz de yaşlısınız ama belki sizi ölümsüzleştirebilirim.
But maybe I immortal. <laughs> Using waves you cannot see, I will power this
Göremediğiniz dalgaları kullanarak bu gemiyi çalıştıracağım.
You're a goddamn fraud.
boat.
And this buffoon, dressed up like a buffoon, is a stoolie.
Bu adam buradan hemen
I watch them conspire, you morons.
araya karıştırıyor bir şeyler.
I never met this buffoon before two minutes ago. Isn't that right?
Adam var ya,
Which part of it?
So, Professor, show us your magical toy boat. Only this time let the buffoon control it. Check if there's any funny business.
No, this ain't nothing to do with me.
Come, please, please.
deminki adam biraz işi karıştırdı arkadaşlar.
It is easy.
Dedi ki bu ikisi dedi ortak iş yapıyor.
Any moron could do it, and I am about to prove that.
Dolandırıcı bunlar, dikkat edin dedi.
Here, take this, this, and don't touch that.
Zaten adam isteksiz gelmişti. Ve başlayalım.
Use this ones to steer and this one to shoot torpedoes, okay? Yes, now, now blow up the little battleships and, and avoid the sea mines. They have magnets attached. Make a nasty explosion if they touch the bot. Okay! If this silly dimwit can use torpedoes on boat to destroy the battleships, imagine what technology can do in the hands of certified genius!
Yuh ya.
And I have certificate.
Burnunun dibinden vuramıyoruz arkadaş. Basit gibi görünüyor ama harbiden cins bir şey ya.
You see what he does? No wire like telegraph, no pulley system underwater, only waves.
Evet, bu da tamam. İnşallah adam başka böyle abuk subuk şeyler bize kitlemez.
This is remarkable. Think of those poor boys on the H L Hunley.
Bir tane burada var.
Eight perished to a mere five on the Lusitania.
Bu da tamam.
And what a way to go. Trapped in a box at the bottom of the bay. I suppose you intend to make an unmanned killing machine?
You misunderstand. This is the secret to life, not death. Transmigration.
There, all gone for you.
<laughs> Yes, you see what he does? Now bring the boat back to the dock.
That sure was something, but I'm not sure what, if anything, was proven here.
Hadi patlamadan git şuraya.
The, the, the demonstration's not over yet. Any fool can explode a sitting duck. I say look out for mines. The mine... <laughs> Let me just reload her.
This is really remarkable.
Silahı yeniden dolduruyorum diyor.
This is just a, a demonstration of my prowess, sir.
Tabi adam arkadan kafayı gözü sallıyor. Pek hoşuna gitmedi.
<laughs> Real miracles require investment.
Pek kafası basmadı anladığım kadarıyla.
Ah.
Zaten isteksiz gelmişti buraya. Şimdi ne yapacağız?
Now the dimwit will use invisible waves to destroy the little sailing boats before they get to other side of fog.
Okuyalım yazıları. Küçük yelkenli tekneleri yok etmek için görünmez ol falan filan diyor.
Still avoiding magnetic mines.
Bu sefer daha da zor işimiz.
Well, he'll attempt to, at least.
Sure, we're not here for the smart talk.
Çünkü hem hareket halinde hem hedefler daha da küçüldü arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
The steam train, the telegraph machine, the motor car. They will all seem pedestrian in comparison to this technology. We are not reliant on wires or coal or gasoline. No, just rays in the air, like the voice of God.
And funding from us?
And funding from you, of course, but what a thing to fund! What an opportunity! No one is stupid enough to pass this up. Not even Dimwit here.
Hey.
You really are work on your salesmanship.
Ah, Americans! All you think about is sales! One more bang and both go bye-bye. Please!
Well, how about that? Look who rules the seas.
Very good, very good. Now, <laughs> as I say, <laughs> any fool, huh? Thank you, thank you.
What is that?
Teşekkür ederim. Bu neydi böyle?
It is the stuff of life, sir.
Hayatın bir parçası efendim.
It's incredible.
İnanılmaz bir şey.
No, no, no. Incredible things are in my lab back at Dover Hill.
İnanılmaz olan şeyler laboratuvarda hepinizi hayrete düşürecek.
That will astound all of you. Mister Marcel, can I count on your support?
Well, this is expensive.
It is immortality, sir. It is, it is very cheap.
Şimdi arkadaşlar bu adam mucit.
Perhaps for lunch.
Maybe.
I'm gonna go.
Güzel şeyler icat ediyor ama tabii bunun için para lazım.
Oh, yeah, of course. And, and thank you.
Ve para kaynağı için de şehirdeki ya da işte her neyse kasabadaki zenginlerden destek alması lazım.
Uh, if you're ever up near Dover Hill, pay me a visit. There, really amaze you.
Bu sebeple böyle bir şey yaptık.
I hope you will forgive my European coarseness.
Bu arada bunun kıyafetini ben değiştirmiştim ya. Bu nereden çıktı şimdi?
In the boat can
Velhasıl kelam tabi adamı ikna edemedi bu zengin adamı.
we work hard. Now, let me go over.
Bakalım ileride durum neyi gösterecek. Şöyle atımızı bir çağıralım. Atımız nerede?
Hello.
İçeride mi ya? İçeri girmiş galiba. Şimdi şuradan bir uzaklaşalım. Gidelim başka birkaç aktivite yapalım. Çünkü bu Nikola Tesla ile ikinci bir karşılaşmamız olacak.
Out of the way!
Bu görevin açılması için biraz şöyle sağda solda dolaşmak gerekiyor. Evet, etrafta şöyle biraz dolaşıp vakit geçirdikten sonra arkadaşlar, şimdi bu arkadaşla ikinci karşılaşmamızı yapmak üzere haritanın bu noktasındayız. Bizi çağırıyor ve biz de oraya doğru, bulunduğu yere doğru gidiyoruz. Böyle bir laboratuvarda, araştırma laboratuvarında bizi bekliyor. Bakalım işin içinde ne var? Şöyle atından bir inelim arkadaşlar, atımızdan.
Bizim şu modu bir devreye sokayım bakayım. Dur, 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 dur. Ne yapıyorsun? Şu sipere bir geçelim. Siperde dura dursun. Ben bu binanın içine gireceğim. Normal koşullarda kapıya vuruyorduk. Ara sahne devreye giriyordu hatırladığım kadarıyla. Ama ben öncesinde içeriye bakmak istiyorum. İçeride gerçekten ne var ne yok. Burada böyle üzeri kapalı bir şey var arkadaşlar. Peki bizim mucit nerede? Ona da bir bakalım. Burada yok. Şu tarafa gidiyorum. Şu içeriye bir gireyim. Burada da bir şey yok. Şu oda nereye çıkıyor acaba? Burası yatak odası, leş gibi. Pislik içinde. Adam bilimle uğraşmaktan temizliği unutmuş. Aa, adam burada. Ne yapıyor? Yere çömelmiş. Burada bir şeylere bakıyor arkadaşlar. Neyse biz dışarıya çıkalım. Şöyle yapalım. Ve oyunu normal akışında devam ettirelim. Gittik. Kapıya vurduk. Açan eden yok. Etrafı dolaşsam burada mı giriliyor acaba? Tamam. İçeriye girdik. Yüksek parlak çocuk.
Hello?
İkinci bölüm.
Is anybody here?
Kimse yok mu?
Hello?
Merhaba. Eğer buraya beni soymak için geldiysen iç organlarının her birini teker teker sıvılaştırıp senden geriye sadece yerde bir su birikintisi bırakacak silahlarım olduğunu bilmeni isterim diye tehdit ediyor ve haklı da.
Professor, I ain't here to rob you.
Profesör, sizi soymak için burada değilim.
It's me.
Ben geldim.
I, um,
Ben.
I helped you at the pond.
Sizi gölet, size gölette yardım etmiştim. Aa evet etmiştin. Ya soytarı. Merhaba.
Hello.
I hope I'm not disturbing.
Umarım sizi rahatsız etmiyorumdur.
Of course you are disturbing me, buddy.
Elbette beni rahatsız ediyorsun dostum.
I almost solved biggest problem and you mess it up.
En büyük problemi neredeyse çözüyordum ve sen bunu berbat ettin.
Did?
No, but I did.
Adamın kafa karışık.
I can't get the bloody conductor straight.
Adı batasıca paratoneri bir türlü düzeltemiyorum.
Uh, what? Well, it, it is uh, the geometry of life, the, the grand theory of uh, power. <laughs> It's the grand theory of theories, huh? Uh, there's just one more big problem.
Elinde bir takım aletlerle dolaşıyor etrafta.
Maybe I solve it, but I can't get It right.
I don't understand.
Of course you don't. Help me adjust these things and I will show you what I mean.
Şunları ayarlamama yardım et.
Here, take these.
Bizden yardım istiyor. Verir de elimize bir şeyler.
I'm not much of a scientist.
Uh, well, you are an American.
Sen bir Amerikalısın.
Science is far beyond.
Bilirim sana çok uzak ama senden iyi soytarı olur.
But you make a, a fine buffoon. Go.
Git. Gideyim de kardeşim, nereye gideyim yani dışarı. Dedektörü gezdir. Pekala, gezdirelim. Elektros ne diyor? Elektrostatik alanı bulmak için bölgeyi araştır. Tamam. Şu zaten haritada gösteriyor, ipucu veriyor. Sarı alana geldik. Şöyle bakalım. Bize verdiği o çubuklar arkadaşlar, daha doğrusu iletkenmiş ismi. O üç taneyi bu bölgede ayrı ayrı yerlere yerleştireceğiz. Buralar yıldırımın düştüğü yerler mi artık? Neyse, bakacağız. Şuraya gidelim. Tabii gidemiyoruz. Önümüzde kaya varmış. Kayayı, kocaman kayayı göremiyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim. Şuradan gideyim bari. Hemen bunu da buraya koyalım. Son bir tane kaldı. Aramaya devam edelim. Bakalım o nerede? Evet, onu da bulduk. Şöyle gidelim. Bunu da buraya koyalım. Muhteşem, olağanüstü. Laboratuvara geri dön. Dönelim. Yine aşağı şöyle atlayarak, zıplayarak, düşerek.
History is ours. A momentous, momentous occasion. The mysteries of nature and life. Glorious day!
İçeriye girdik.
Wonderful!
Harika diye bizi karşıladı.
I wish I ever went to school so I had a clue what was going on.
Keşke zamanında okusaydım da neler oldu hakkında bir fikrim olsaydı.
What now?
Now, I become the second creature after God himself to bring light to this earth.
Şimdi Tanrı'dan sonra bu dünyaya hayatı geçiren, hayatı getiren ikinci varlık oldum.
Like
Bunun gibi. O örtünün altındaki şeyi bize göstermek istiyor.
Am I missing something?
Ah, uh, the switches, the bloody switches.
Ama yine olmadı. Şalterler, kodumun şalterleri.
Okay, uh, climb up there and adjust them for me.
Şuraya tırman ve onları benim için ayarla. Tamam. Onu da yapalım abi.
Go, quick, please.
Sen yeter ki insanlık için güzel bir şeyler üret. Biz yaparız, yardımcı oluruz.
God damn it. What I got myself into.
The switches are on a circuit. Flick one switch on the array, and another might go off. You want the three illuminations. So flick the switches till that is the outcome.
Just tell me what goddamn one of these things to pull.
I am an invisible wave engineer, not an electrical technician, okay?
Şalteri değiştir, kaldır, indir vesaire vesaire.
You better hope I ain't fried up here.
Ne yapacağız şimdi? Bütün ışıkları yanana kadar şalterleri kaldır. Peki. Yanmadı. Ortadakini boş ver. Şuraya geçelim. Kaldır. Olmadı. Ortadakini indir. Hepsi indi.
It's working. It's working!
Damn it!
Are you ready?
Hazır mısın?
Sure.
Tabii.
Second time lucky, yeah?
İkinci denemede oldu ha.
Second time. <laughs> More like seven thousand.
Daha çok yedinci sefer falan filan. Bu benim hayatımın çalışması ve bu inanılmaz.
This is my life's work. It is incredible.
İşte buyurun, robot karşımızda. Adam bunu icat etmiş.
What?
Elektrik akımını yükledi robota. Bakalım robot hareket edecek mi? Evet, kolunu havaya kaldırdı.
He lived! My son lives!
Oğlum yaşıyor, yaşıyor diye bağırıyor. Bu da ne böyle?
What is it?
It is life itself.
Bu yaşamın ta kendisi.
The morons who doubted me.
Benden şüphe eden şu gerizekalılar var ya, o ben ve sensin.
It is me and you.
Şuna baksana.
Isn't he wonderful?
Olağanüstü değil mi? Bom. Olsun. Bu da büyük bir başarı. Yani o yıllardaki imkanlara göre gerçekten büyük başarı yani.
For now,
Sen canını sıkma.
I am so happy.
Her şeyi yapa yapa ortaya çıkıyor.
Oh, you saw creation's second birth.
Biraz önce yaratılışın ikinci defa doğumuna tanıklık ettin.
I just saw a machine waddle a few steps.
I have a son. I am the luckiest man alive. I, those morons, they doubted me.
I'll see you later.
Yes, yes. Goodbye. Oh.
Evet, adam üzüle dursun. Biz dışarıya çıktık. Tekrardan laboratuvarın olduğu yerdeyiz. Şöyle atımızdan inelim ve içeriye bir girelim bakalım. Buradan giremiyorduk. Buradaki kapı şuradan giriyorduk. Bakalım girebilecek miyiz arkadaşlar? İçeriye girdik. Profesör, profesör, aa profesör, profesör ölmüş ya.
Where's your creation now?
Yarattığın şey nerede diyor. Aa, olaya bak. Vay canına. Ölmüş. Şöyle bir darbe edildikten sonra ölmüş arkadaşlar. Ben böyle tahmin etmiyordum açıkçası. Yani gizem videosunu daha önce yapmıştım. Ama inanın buraları hatırlamıyorum, unutmuşum. Şurada bir not var zannediyorsam. Okuyalım bakalım ne yazıyor.
Okuyalım bakalım. Mucit'in notu. Görünmez dalgalar, hayalet dalgalar, gizemli dalgalar, sihirli dalgalar, göremediğin dalgalar. Çevirelim bakalım. Burada bir şey yok. Geri koyalım. Yani robot buradan gitmiş arkadaşlar. Acaba yani istem dışı bir olay gelişti de robot buradaki adamı öldürdü gitti mi? Ya da birileri robotu kaçırdı sonra adamı mı öldürdüler? Ne bileyim yani insan aklına her şey geliyor. Etrafta bir ipucu bulabilecek miyiz? Şurada yine bir not var. Bir de şuna bakalım. Okuyalım bakalım. beş yılda bir robot yap, finansman al, en iyi bilim adamı ödülünü kazan. altı yılda iki robot yap, on beş yılda robot ordusunu kur, dünyayı ele geçir. Tabi tabi. Evet, dışarıya çıkalım. Zannediyorum artık üçüncü bir kısımda açılması gerekiyor.
Hey, boy.
Bakalım üçüncü bölüm nerede? Üçüncü bölüm nerede? Evet değerli arkadaşlar, şimdi ise haritanın bu noktasındayız. Karlı dağların bulunduğu yerdeyiz ve şu tarafa doğru yürüyoruz. Yürümeye devam ediyoruz ve görüyoruz ki baba diye seslenen, konuşan robotumuz burada. Konuşuyordum işte ya, Allah Allah. Yani burada nasıl bir fikir yürütebiliriz bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle robot artık kontrolden çıktı. Bizim mucidi öldürdü ve buraya geldi. Burada da tabii işi bitmiş artık. Çünkü tükenmiş. Baba baba deyip duruyor. Böyle bu şekilde. Bildiğiniz canlı bu ya.
Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle bir ilginç bir görevdi bu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten enteresan bir görevdi. Acaba ateş etsek devre dışı kalır mı? Evet etti. Ve işi bitti arkadaşlar. Artık çalışmaz hale geldi. Ve böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biraz uzun bir video oldu, detaylı bir video oldu, karışık bir video oldu, takıldığımız yerler oldu vesaire vesaire vesaire. Ama ne yaptık? Böylece hem eğlenerek hem öğrenerek bu gizemin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.